İstanbul'da efendim günlerdir devam eden sağanak yağış dün de etkisini gösterdi. Olumsuz hava koşullarını fırsata çevirmek isteyen bir genci getireceğiz şimdi ekranlarınıza. Çünkü oldukça ilginç bir yönteme başvurdu. Yağmur suyunu saçlarını yıkamak için kullandı.
Evet, çocuk şimdi içeri doğru girdi, şampuanı aldı, kafasına dökmüş.
Sağanak yağmuru fırsata çevirdi. Kafasını köpürte köpürte yıkandı.
Evet, bravo. İşte. İşte bu ya.
Günlerdir İstanbul'u etkisi altına alan sağanak yağış dün öğle saatlerinde de etkisini gösterdi.
Gerçekten israfı sevmeyen bir kardeşimiz. Bravo Mahmut.
Esenler'de olumsuz hava koşullarını fırsata çevirmek isteyen genç ilginç bir olaya imza attı.
Mahmut. Ula Mahmut. Mahmut bravo Mahmut. Mahmut. Ula Mahmut. Mahmut duymuyor bizi.
Evinin balkonuna çıkan genç adam kafasını dışarıya çıkardı. Saçına döktüğü şampuanı köpürte köpürte kafasını yıkamaya başladı.
Evet, bravo. İşte. İşte bu ya.
Gencin bu ilginç yöntemi görenleri hayrete düşürdü.
Şampuanı aldı, kafasına dökmüş.